Beşiktaş'ta akli dengesi bozuk olduğu öğrenilen kağıt toplayıcı bir şahıs yolda yürüyen ikisi kadın üç kişiyi bıçakladı.
Bunları
Dehşet anları kameralara yansırken yaralılar hastaneye kaldırıldı. Beşiktaş polisi kimliğini tespit ettiği şahsı yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. Olay dün saat yirmi otuz sıralarında Beşiktaş Akaretler Vişnezade Mahallesi Süleyman Seba Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre akli dengesi bozuk olduğu öğrenilen kağıt toplayıcı bir şahıs yolda yürüyen ikisi kadın üç kişiye henüz bilinmeyen nedenlerle saldırdı.
bunları
Saldırgan şahıs üç kişiyi çeşitli yerlerinden bıçaklayarak kaçtı.
arkadan bunları arkadan.
Arkadaşım bıraktı gitti.